Afyon İhsaniye'den selamlar olsun herkese arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikte olalım bakalım. Arkadaşlar şöyle biberiyelerim bayağı oldu. Bunları toparladım. Karpuzlarım aralarda da var. Evet, şöyle görebilsem göstereceğim. Şöyle şu arada biberiyelerim kırk bir kere maşallah, bayağı biberiyelerim. Domateslerimiz arkadaşlar. Ee, şurada acurumuz var arkadaşlar. Domatesimizi şuradan görebilsem göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. kırk bir kere maşallah. Bugün iki tane patlıcan aldım arkadaşlar. Acurlarımız arkadaşlar burada. Acurlarımız şu şekilde daha küçük küçük. Ee, topluyorum. Bu patates. <laughs> Ee, dün burada şey vardı, onu yolmuştum. Ee, patatesin başı vardı, onu yolmuştum. Patateslerimiz arkadaşlar. Çünkü e, şey yaptım arkadaşlar. E, içeride çuvallarda patates vardı. Onları getirmiştim. Buralara dökmüştüm şeylerini. Tekrar şey yapmıştı. Şunlar gibi. E, ondan bunlar kendi yetiştirdiğim patatesler. E, şurada nanelerimiz var arkadaşlar. Nanelerimizi ortalama günlük kim ne derse desin ben şöyle koparıyorum. Üfleyip arkadaşlar yiyorum ben. Çok güzel, tazecik tazecik. Kurutuyorum. Kurutu e, pul biber yapacağım. Şöyle biberlerimiz arkadaşlar. Şurada. Kazlarımız bayağı hareketlenmeye başladı artık. Bakın patatesi atalım. Patatesi nasıl yiyeceklerini görelim. Şöyle hop. Yanlış geldi. Şuradan atalım. Bakın. Kavgasını ediyorlar hemen. İki dakika sonra onlar hiçbir şey bırakmıyor. Patlıcanlarımız arkadaşlar işte dediğim gibi vermeye başladı. Şu patateslerimizi biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra sökmeye başlayacağım. Çünkü bugün bir arkadaşım geldi. O patateslerin olmuş, kurumaya başlamış dedi. Bir deneyeceğim. He, bakalım olup olmadığını göreceğiz. Çünkü ben erken ekmiştim arkadaşlar patatesleri. Arkadaşım da diyor erken ektiğin için sen diyor bunlar olmuştur artık diyor.
Bakalım ne kadar patates çıkacak kendimize. Ee, göreceğiz arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar yabani ot. Ee, dikenli ot çıkıyor. Onları yoluyorum şimdi. Patatesleri ellemiyorum. Bunları da yoldum arkadaşlar. Kazlara, ördeklere atıyorum ki bunlar yesin. Bunlar yiyor. Şöyle bir girelim bunların yanına. Ee, ortalama arkadaşlar elli kadar kazım var. Ee, aşağı yukarı iki yüz elliye yakın ördeğim var. Ee, burada değil, biraz daha içeride var ördeklerimiz. Şurada serama ha, tavuklarımız vardı. Şöyle onları göstereyim. Bir tanesi grup gibi yatıyor ama arkadaşlar e, bir şey yok. E, hani kalkıyor insanı gördüğünde. Şöyle seramalarımız. İhtiyacı olan arkadaşlar bunları yapabiliriz. Artık bunları yumurta vermeye başladı. Yani ihtiyacı olan arkadaşlarımıza verebilirim. Genç, sağlıklı arkadaşlar hayvanlarımız. Daha önce satmaya kalktığımda bazı arkadaşlar yok hastalıklı bilmem ne diyordu. Hastalıklı hayvan kaç aylardır bu şekilde yaşayıp da yumurta vermeye başlamaz. Çok bilmiş gibi konuşan insanlar var çünkü. Artık millette kavga etmek istemiyorum. Millette laf anlatmak istemiyorum. Doğruyu bilmeden etmeden boş muhalefet olmaya bizim insanımız da var çünkü. Şu şekilde arkadaşlar köy tavuklarımız. Bir tane şu Blue Australorp var arkadaşlar. O büyük ihtimal e, mavici diye biliyoruz. Arkadaşımız da baktı. Horoz ile beraber bunlar tavuklarımızı kattık. Bakalım yumurta alabileceğiz mi zamanla göreceğiz. Şuraya bu şekilde bir folluk koydum arkadaşlar. İnşallah bunu <coughs> yerler ederler. Şuraya yumurta yemini veriyorum arkadaşlar. Şurada su, suyun hatta açmışken şöyle dolduralım. Hayvanlarımız susuz kalmasın. Evet. Hayvanlarımız da susuz kalmasın arkadaşlar. Şöyle. Bunları üç beşini daha böyle tutacağım arkadaşlar. Ondan sonra salmaya başlayacağım. Bunlar yeni geldiği için. Şu ördeklerimiz, yumurtlayan ördeklerimiz. Şimdi kümeslerin kapısı kapalı olduğu için bunlar da olduğu yere, yere neresi olursa yumurtluyor. Şurada bir tane Amerikan ördeğim var arkadaşlar. Ee, şu anaçtı. Ama buraya getirdim getireli daha yumurtlamadı. Bunu da yumurtlarsa e, bakalım bunlar kurk yatıyormuş. Göreceğiz bakalım. Umarım bu da yumurtlarsa kurk yatıracağım. Etrafımız böyle. Arsayı satmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben yalan dolanı seven bir insan değilim ama herkes kendi gibi karşısındakini yalancı sanıyor. Ben dürüst ediyorum. Benim burada ipotek olduğunu ben söylüyorum, ediyorum. Sorunsuz şekilde size vereceğimizi de söylüyorum. Avukatla konuşabilirsiniz diyorum. Hani başka icra yok zaten. Bende bir tane ipotek var. Ama millete inandıramıyorum arkadaşlar. Almak isteyen olursa arkadaşlar kısa sürede burayı satmam lazım. Kaç aydır satamadım. Zamanım daraldı iyice.
Faiz üstüne faiz işliyor çünkü her şeyime. Şurada ördeklerimiz var. Onları da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Burada da böyle ördeklerimiz var. Bunlar daha büyüme aşamasında. Daha gelirse de alacağım arkadaşlar. Büyütmek için. Çünkü e, ördekler tavuklardan daha iyi arkadaşlar. Burada bıldırcınlarımız arkadaşlar. Şurada bakın yumurta var. Taze taze. Yani şurada kendi çıkarmış olduğum ördeklerim var arkadaşlar. Bıldırcınlarım var. üç tane bıldırcınım var. beş tane ördeğim var. Buraya koydum. Yemin suyunu verdim. Ee, artık bunlar da kendini kurtardı. Ta makinemizde da şeylerimiz var. Ee, çıkacak bıldırcınlarımız, tavuklarımız var. Arkadaşlar tavuklarda ben şöyle bir sıkıntı yaşadım tavuk civcivinde. Arkadaşlar tavuk civcivine çok hijyenik bir yer lazımmış. Ben onu öğrendim. Ama ördeklerde o kadar değil. Bakın günlük altını mesela elimden geldiği kadar süpürmeye çalışıyorum. Kazıyamıyorum çünkü kuruyor. Süpürüyorum ediyorum. Bunlara yetiyor. Allah'a şükür hastalanmıyorlar. Bunlar daha kolay büyütülebilen bir şey. İsteyen arkadaşlar bunlardan yardımcı olabilirim. Tavsiye ederim de büyütmelerini. Ben yumurtası için yapıyorum. Şurada bıldırcınlarımız yine. Buradaki bıldırcın yuvalarımı boşalttım arkadaşlar. Bunu dışarı çıkaracağım. Ee, bu bıldırcınları da satmaya çalışıyorum. Ee, bunları da satarsam burayı boşaltacağım bıldırcınlardan. Sadece kaz ördek e, yapasım var. Maliyetli mi arkadaşlar? Çok maliyetli. E, ama her şeyin olduğu gibi bakın şu da Amerikan tıs tıs dedikleri ördek arkadaşlar. Bu daha yumurtlamıyor. Bu da inşallah ilerleyen zamanlarda yumurtaya başlarsa sevineceğim. Ördeklerimiz artık bir havuz var. Bir de bu var. Bir de şurada var. Buraya giriyorlar. Ee, ufak tefek şeyleri kaldırdım. Ee, ördeklerimiz işte arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım inşallah para kazanacağını düşünüyorum. Şuraya saso tavuk aldım arkadaşlar. Şurada saso tavuklarım var. Ee, köy tavuklarım var. Kendi yetiştirdiğim. Size onları da göstereyim. Arkadaşlar içinde çıkma tavuğum da var. yedi tane falan çıkma tavuğum var. Gerisi saso arkadaşlar. Bunlar çifte sarılı yumurta arkadaşlar. Daha öğleden sonra süpürmüştüm burayı. Yine pislemişler. Burayı artık günlük süpüreceğiz ki temiz tutacağız bunların altında hasta etmemek için. Bunlar arkadaşlar hem etlik hem de yumurtalık. Çifte sarılı yumurta yaptıkları için. Ee, ihtiyacı olan arkadaşlarımıza verebilirim. Ee, on üç tane horozum var. Aşağı yukarı altmış beş tane de tavuğum var. Bunları daha çoğaltacağım arkadaşlar nasip olursa. Ee, bakalım bu hafta bir para ayarlayabilirsek bu hafta bir arkadaşımız bir daha getirecek. Eğer alabilirsem alacağım. Burada sevgili dostlarım şöyle göstereyim. Horozlarımız var, tavuklarımız var. Bunlar kendi yetiştirdiğim tavuk ve horozlar.
Ee, ihtiyacı olanlara bunları da verebilirim. Bunlar köy. Bir tane bakın e, Kel Türkan horozum var. Şu normal köy horozu. Normal lokman. Şunlar köy tavuklarım. Kendi yetiştirdiklerim. Ee, bunun içinde şey e, deniz dediklerinden falan var arkadaşlar. Bakalım biraz daha büyüsün. Tamamen oradan ortaya çıkacak. Burada da zaten civcivlerim var. Ee, şu nedense böyle tüysüz arkadaşlar bu şekilde büyüdü gidiyor. Nazar değmese kırk kırıyor. Onda ayaklarına baktım mavici gibi bir şey gözüküyor ama ne olduğunu bilemedim. Bakın şu arada da var. Aynı şekilde. Vitamin sistemi başlayla bilmiyorum ama kırk kırk maşallah kilosu yerinde. Ama nedense öyle cıbıldak. Şu şekilde işte arkadaşlar. Bakalım bu yumurta tavuklardan yumurtayı ne zaman alacağım bilmiyorum. Bakalım bir, e, konuştuğumuzda karşılık bunlar şu an bin dört yüz bin beş yüz gram civarlarında geliyor. E, bin yedi yüz gram civarlarında yumurtaya başladıklarını öğrendim. Bakalım e, şey yapabilirsek, e, yumurtaya getirebilirsem bunların şey yumurtasını satacağım arkadaşlar. E, olursa. E, kusura bakmayın. Tavuk kaçacak da kaçırmamaya çalıştım. Şöyle çıkalım. Bunları salmıyorum arkadaşlar. Biraz daha yerine alışsınlar. Girip çıkmaya alıştıktan sonra salacağım onları da. Organik gezen tavuk olacak onlar da. Çünkü özellikle horozunu morozunu da koydum. Horozlu döllü yumurtasını falan alacağım. Millete satarken köy yumurtası diye satmayacağız arkadaşlar. Çiftli sarılı organik yumurta satacağız. Köy yumurtasından daha be-, besin değeri artan yumurta satmaya çalışacağım bakalım nasip olursa. Bakın e, ördeklerimizin bakın bir tanesi orada dışarıya çıkmış. Bakın üç beş tane de oraya çıkmış. Şimdi bunları dışarı çıkacağız. Bunları kovalayarak mı buraya sokacağız. Şuradan bir sopa bir şey bulalım. Birlikte sokalım. Telin arasından çıkıyorlar. Ee, kovalıyorum kovalıyorum ama e, daha küçük oldukları için hemen aralardan çıkıyor. Büyüklerde bir şey yok ama küçüklerde sıkıntımız var. Şuralardan bir sopa bulabilir miyiz diyeceğim. Bizim burada e, bayağı bir sorunlu bir yerimiz. E, ağaç konusunda, sopa konusunda. Neyse şu tırmığı alalım. Tırmıkla şey yapalım. E, şuraya dediğim gibi arkadaşlar biberlerimi kurutmak için dizdim. Diğer tarafa dizdim. E, buraya da dediğim gibi arkadaşlar satabilirsem alan arkadaş memnun kalacak. Dua edeceğini biliyorum ama e, bazı insanlar gerçekten yani e, gurur şeref yok. E, şimdi burada piyasa şöyle söyleyeyim. Kuru arsa sekiz yüz ile bin iki yüz yani bir milyon iki yüz bin lira arasında gidiyor. Ben burayı zaten bir milyon yüz elliye falan vermeye hedefliyorum. Borcumu fite fit kapatmış olacağım. Benim ördekleri de görüyorsunuz bir yandan konuşurken. Aradan çıkmış işte burada. Ee, bakın bir tanesi daha çıkmaya çalışıyordu. Hemen kovalamaya çalışalım.
Girebileceğim mi? Hop. Hadi bismillah. Bakın oradan giriyor. He, telin araları altı santim, pardon yedi santim arkadaşlar. Ondan çıkıyorlar. Yavaş yavaş da böyle giriyorlar. Ama hani ben olduğumda sıkıntı değil arkadaşlar da. Yalnız e, şöyle söyleyeyim. E, başka zaman sıkıntı. Anam bir tanesi bakın burada ölmüş. Şş, kaz mı ördek mi? Bu kaz gibi. Vallahi kaz. Kaz ölmüş arkadaşlar. Şimdi içeri gittiğimizde dolaşalım. Bunun demin bir şey yoktu. Hey, takıldık da. Bir şey yoktu. Bakın demek ki o da çıkmaya mı çalıştı? Ne yaptı? Ha, oradan şey yapamamış. Olabiliyor işte. Bakın. Hop bak. Hop. İçeri atıyorum. Başka çarem yok. Bismillah. Hop. Tosuna tok tok vuruyor. Şuna dolaşalım bir bakalım arkadaşlar. O kaz ölmüş. Orada sıkıştı mı? Ne oldu anlayamadım. Kaz mı ördek mi onu da şey yapamadım. Dışarıdan baktım kaz diye şey yaptım. Kazsa bayağı zarardayız. Ördekse emeğimiz var. <laughs> Görüyorsunuz nasıl kaçıyor. <laughs> Hoppa. Hop. <laughs> Bismillah. Ya dışarıda arkadaşlar burada köpek geliyor. Köpeklerden dolayı korkuyorum. Dışarı çıkmalarında sıkıntı yok da köpekler yer diye korkuyorum. Şunu bir dolaşalım bir bakalım o neydi? Kaz mı ördek mi? Şurada işte fasulyelerimiz ekli arkadaşlar, onu da göstereyim. Şurada yer elmalarımız telin kenarında. Burada fasulyelerimiz. Fasulyeler bayağı yer kaplıyormuş. Şurada da kendi tabelamız. Ha, vallahi ben bu kadar düşünmedim şimdi fasulyenin yer kapladığını. Şöyle basa şey yaptı. Çiçek açıyor ama daha fasulyemiz yok. Arkadaşlar pazarlarda bayağı fasulye satıyor. Daha bizde o kadar bir gelişme olmadı, bakalım. Zamanla göreceğiz. Burası sessiz sakin, kafa dinlemek için arkadaşlar yeri. <clears throat> E, alan arkadaşlar zaten kafa dinlemek için alacak benim tahminim burayı. Ha, yapılaşma var. Ben alalı daha iki sene, iki üç sene oldu. Ha, iki bin yirmi ikinin Kasım'ında almıştım. Şey, bu sene Kasım gelse üç sene olacak. Arkadaşlar üç sene içinde beş tane inşaat yapıldı. Hızlı gidiyor. Daha da yapacak arkadaşlarla konuştuk. Ee, onun yüzünden hani alan arkadaşlar zarar etmeyecek eminim yani. Şuna bir gidelim. Kaz mı ördek miydi ona bir bakalım. Büyük ihtimal kaz diye düşünüyorum.
Elektrik mi çarptı? Ama elektrik çarpacak bir şey yok. Arkadaşlar kaz. Kaz. Kazımız gitmiş. Sabah öğle akşam geziyorum, bakıyorum ama bir şey görmüyorum. Şimdi oldu. Şurada iyi ağacımız arkadaşlar. Ha, bakalım. Nasip işte diyelim. elli kadar kazımız vardı. İşte böyle arada ufak tefek zayiatlar oluyor. Mesela şu kazlar daha tüyleri yavaş yavaş toplamaya başladı. Bakın başının üstü ama sırtları falan daha şey yapmadı. Bir şunları da toplamış olsa kırk kere maşallah. Ördekler daha çabuk topluyor kazlardan. Ama kazlar biraz daha geç topluyor nedense. Bir de ben burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arpa buğday veriyorum. Ben başka bir şey vermiyorum şu an. Çünkü imkanlarım bunu el veriyor. Hani bazısı mısırdır, yumurta yemidir, işte pirinç geliştirme yemidir. Çünkü onlara yükleniyor. Bende o fazla yok. Bakın şöyle göstereyim. Arpayı çektirdim. Arpa. Bunların içinde de bir şey kalmamış neredeyse. Bunlar da bitmiş. Arpa. Buğdayları komple bitirmişler. Yarına tekrar bunları dolduracağız. Gördüğünüz gibi ördeklerimiz de zaten burada. Rengarenk. Şunu ilk aldığım ördek arkadaşlar. Onun ağzında sıkıntı var ama kırk kırk maşallah hiçbir sorun yok. Yaşıyor. Rengi de çok hoşuma gidiyor. Bugün böyle olsun arkadaşlar. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. İnşallah beğendiğiniz gibi bir video olmuştur. Başınızı ağrıtmamışımdır. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız TikTok'tan, YouTube'dan sevinirim. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum. Sağlıkla, sıhhatle kalın.